Ulan bu motorcular her yerde aynı bak. Öyle çok aman aman bir ucuzluk yok. Oo, trafik. Welcome to Kotor. Bak bak manzaraya bak. Bir gidiş bir geliş dahi değil. Adam arabayı sürte sürte geçiyor oradan. O kadar dar yani yol. Bir durur musunuz?
Taner Aga yanında, motoru da altında, dünya ne kadar küçük.
Ne haber ekip? Bugün dedim seyahatimizin orta yerinde, orta değil daha seyahatimizin başındayız, tatilimizin vesaire ama bu böyle gündelik vlog olacak. Hani böyle Türkiye'de evden çıkmış gibi. Vogemiz orada. Biz KTM ile şimdi bineceğiz. Neredeyiz? Budva'dayız. Budva'dan nereye gideceğiz? Kotor'a gideceğiz. Budva'dan Kotor'a git gel olacak ki yarın Taner Aga'yla yine gideceğiz. Zaten seyahatimizin rotamız oraydı bizim. Oradan yine kopacağız, gideceğiz. Ama bugün ben Budva'nın etrafında gezilecek neresi var motorla diye düşündüğümüzde en yakın Kotor var. O arkadaşla da Kotor'a gideceğim. Kendisi yerel bir rehberim olacak benim. Yola düşelim, yolla haberleşiriz. Budva ile Kotor'un arasındaki yol nasıl bir yolmuş, Kotor nasıl bir yermiş bakacağız. Bu arada Budva ufak bir yer. Yürüyerek her yerini bir saatte gezersiniz. Görülmesi gerekendir. Old Town'dur, çarşısıdır, pazarıdır, eğlence mekanlarıdır, yeme içme mekanlarıdır, marketleridir, alışverişleridir, vırttır zırttır bir saat abi. Ama bu kadar küçük olmasına rağmen çok şirin, güzel bir şehir yani ve temiz. Yani burası Avrupa turizm şehri olduğu, tatil şehri olduğu belli. Hoş bir şehir. Keyifli bir şehir. Fiyatlar Türkiye ile aynı. Yani market fiyatları aynı, hatta bir tık pahalı. Yani bir tık dediğim 1.20 çarpı 1.25 yapabilirsiniz yani. Böyle çok aman aman bir ucuzluk yok market fiyatlarında. Hatta dediğim gibi 1.25 Türkiye'ye göre. Euro kullanıyorlar zaten. Ulan bu motorcular her yerde aynı bak. Soldan kaptırıyor gidiyor, adamın soldan karşıdan gelen adamın da yol vermesini bekliyor. Biz de turistiz tabii. Şimdi bir polis bizi görecek, yabancı plaka böyle buradan gittiğimizi görünce sen hayırdır birader, gelip bizim memleketimizde niye böyle yapıyorsun vırttırı zırttırı moduna giriyorlar. Girerler. Yayalar geçmeliler. Budva'dan Kotor'a giderken yol boyunca o kadar böyle büyük bir çalışma var ki aha böyle gıdım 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 gidiyorsunuz. Halbuki yol altı üstü 20 kilometre. Yani açık olsa 15 dakikada varacaksınız Budva'dan Kotor'a ama Mayıs ayında vardı inşaat. Şu an Ağustos bitti, Eylül'deyiz. Eylül kaçtayız? 3-4 Eylül ayındayız. Durum bu ve Budva'dan Kotor'a yaklaşık 40 dakika falan sürüyor. Ama yol biterse Budva'dan Kotor'a 15 dakikada varılabilir. Hadi olsun 20. Çekilin önümüzden, çekilin.
Oo, trafik. Trafiğe bak. Hı? Ekip Kotor'a girdik çıktık. Ya daha doğrusu girmedik. Kotor'a tam girdik. Arkadaşım yolda gelirken tabii anlatmış da ben tam anlamamışım. İşte yukarıdaki bir alan var diye böyle Kotor'u panoramik gören. Oraya gidelim dedi. Şimdi oraya yol çizdik. Orası 18 kilometre 40 dakika. Aynı Budva ile Kotor arasındaki yol kadar mesafe. Budva ile Kotor arası da bu kadardı. 18 kilometre 40 küsür dakikaydı yol çalışması olduğu için ama abi bildiğin İsviçre Alpleri gibi, Alp dağlarındaki yollar gibi kıvrımlı kıvrımlı, en son saydım yanlış hatırlamıyorsam 12 basamak yollar. Şimdi gidince göreceğiz. Şu an ilk firketemize geliyoruz. Tabii şu an artçım olduğu için arkada buralarda çok böyle hoplayıp zıplayamayacağım. Artçım da ilk defa motora biniyor hayatında. Ya bu Karadağ İsviçre'ye benziyor diyordum. Harbiden de benziyor abi. Yollara baksana aynı. Ha tabii İsviçre'de bunun yollardan çok daha fazlası var ama olsun. Yol güzel demiştik. Firketeler buradan sonra bir köy yoluna bağladı. Çat çat. Bak bak manzaraya bak. Airport orada o. Evet, yol dar. Bu arada bu gittiğimiz yere teleferikle çıkıyor arkadaşlar. Cable car. Aşağıdan biniyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz. Kaç para olduğunu bilmiyorum. Tahminen bir 20 euro falan vardır. You know how much does it cost cable car? 25 avro. Bir gidiş bir geliş dahi değil. O yüzden böyle gelenler geçenler birbirine yol veriyor mecbur. O yüzden de trafik böyle sarı. Yani muhtemelen yarın buraya tekrar gelirsek Taner Aga'yla yan çantalarla biz böyle apır sapır. Ama şu adamla, bu adamı geçmemiz lazım bizim. Vallahi yolu mavilettirdik ya.
Ya bura çok güzel ama. Neyse agalar, yol böyle. Muhtemelen de full böyle olacak. Birazdan firketelerin olduğu yerde de aynısı olacak. Bu gittiğimiz yere adını unuttum. Ha, adı Horizont. Horizont Bar. Yes, Horizont Bar. Gittiğimizde orası olacak. Hava sıcaklığı şu an 27 derece. Burada aşağıda ne kadardı bilmiyorum. Ama serinledi, bayağı serinledi. Aşağıya göre. Adam arabayı sürte sürte geçiyor oradan. O kadar dar yani yol. Vay anasını. Ama manzara. <laughs> Ama manzara çok güzel. Vallahi ekip İsviçre öncesi güzel bir alıştırma olduğu gibi, çünkü firketeler, virajlar, inişler, çıkışlar İsviçre Alplerindekinin aynısına benziyor ki aynısı yani. Yükseklik aynı, pot farkı aynı, dönüşler aynı. Tek kötü yanı çok dar. Sanırım oradakiler de dar mı bu kadar? Videolarda geniş görünüyor da. Ama çok güzel ya. Manzara muazzam. Şöyle güzel bir sürüş yapalım. Bir durur musunuz? Yavşak durmuyor da ya. Abi bir video çekelim dedik. Önce gittik, geldik, çekerken CarPlay kopmuş. CarPlay koptuğu için videodan atmış ilkinde. Yol boştu. Ya gerçi o zaman da bir araba denk geldi de. İkincisine de hadi yapalım dedik. Konvoya kaldık. Neyse, yapacak bir şey yok. O değil de umuyorum İsviçre'de bu trafik böyle olmaz. Çok fazla trafik var çünkü yol çok kötü.
Neyse. Manzaraya son 800 metre yolu geldik arkadaşlar. Bu arada hızlı geldik. Öyle 40 dakika falan diyordu ama yine hızlı geldik. Yol nispeten iyiydi. Güzeldi. Ama çok dar yani, bu arabaların yoğun olduğu saatte gelirseniz, ki yoğun olduğu saatte gelmese bile gördüğünüz üzere görmüyorsunuz. Bakın görünmüyor. Dolayısıyla hızlı gidilmiyor. Ama yine de keyifli. Ve sanırım zirveye ulaştık. Şu an dağın zirvesindeyiz. İşte burası. And slow, slow, slow down. And there is no curve. And hoppa, hoppa. Gelince mekana çekim yapmayı unuttuk. Mekana girdikten sonra mekan böyle yapay bir şekilde platformlar yapılmış. Bu şekilde aşağı karşı. Manzara 10 numara bu arada. Bu manzaraya karşı, Kotor manzarasına karşı 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde yapılmış. Burada böyle mekanlar var. İçeceklerinizi koyacak. Burada güzel eğlenceler yapılıyormuş. Partiler vesaireler. Gün batımını izliyor insanlar buradan Kotor'a karşı vesaire. Tabii biz de oturduğumuz için çok çekimde vakit kaybetmedim ama mekan böyle gelmeye değer mi? Kesinlikle değer. Değer abi. Ondan sonra çıkıyorsun gidiyorsun. Ekip, mikrofonun motora bağlanan yerinde aparatında sıkıntı çıktı. O yüzden mikrofonumuz olmayacak. Şu an o yolun geldiğimiz yol dediğim gibi devamından Budva'ya dönüyoruz. O yüzden yolda giderken çok konuşamayabilirim. Şu anda da sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Hadi gidelim. Neyse.